Herkese günaydın. Umarım sesim gayet iyi geliyordur. Sizinle bugün biraz geç birlikte olmak istedim. Seansı beraber, vadeli tarafı beraber açalım. En azından seansta fiyatlar oluşana kadar birlikte takip edelim istedim. O yüzden yayını 9.30'da yapalım diye size de mesaj attım. Buradasınız. Umarım herkes tekrar hoş geldi. İyi ki varsınız diyeyim ve hemen ekranımı paylaşayım sizinle. Biliyorsunuz Merkez Bankası dün faiz kararını açıkladı. <clears throat> Faiz kararıyla birlikte çok net şunu söyleyebilirim ki oradaki belirsizlik de ortadan kalktı. Piyasaları dalgalandıracak herhangi bir etki yok şu anda. Aslında 250 baz puan faiz artışını indirimini ben beklemiyordum, özür dilerim. Çünkü fakat daha sonra bu 2025 senesinde 8 tane toplantı yapacağını açıklayınca önden bu ihtimal 250 baz puan yükselmiş oldu. Merkez Bankası bence doğru gitmeye devam ediyor. Doğru tarafta kalmaya devam ediyor. Yine sıkı duracağını söyledi çok net bir şekilde. Onu da takip edeceğiz tabii. Şimdi baktığımızda biz hala doğru taraftayız. 9900 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece pozisyonlarımızı taşıyacağız demiştik. Evet, 9900 seviyesinin üzerindeyiz. Bugün de biraz şöyle detaylı baktığım zaman hemen şöyle açayım bir grafiği. Bakın görüyor musunuz? Burası hem MOST'un işaret ettiği hem de 21 günlük ortalamanın işaret ettiği seviye. Bu arada umarım sesimde herhangi bir sıkıntı yoktur, değil mi? Şöyle bir bakayım. Herhangi bir şey yazmadığınıza göre bir problem yok. Evet, şöyle açayım tekrar. Bakın şunu da kapatayım. Daha rahat görelim. Bakın görüyor musunuz? Biz şurada şu seviyenin üzerinde 9880 bugün için önemli. 9880'in üzerinde kaldığımız sürece pozisyonlarımızı yukarı yönlü taşıyabiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Onun da altını çizmek istiyorum size. O yüzden bugünkü teknik disiplinimizi 9880 seviyesine göre kuracağız. Eğer bu seviye kırılırsa aşağı doğru ne olacak? O zaman tekrar aşağıda sırasıyla 9800, daha sonra da işte bu 100 günlük ağırlıklı ortalama 9500 seviyeleri gündeme gelecek. O yüzden biz teknik disipline bağlı kalacağız ve 9880'in üzerinde al sinyaline bağlı hareket edeceğiz. Aslında burada şöyle bir regresyon kanalı da verdiğim zaman bakın şöyle bir regresyon kanalı verelim. O da zaten onaylıyor bakın.
Kanalımız bu. Gördünüz mü? Şimdi 9880'in üzerinde kaldığımız sürece regresyon orta banda doğru. Hemen şuradan açalım. Bakın şurası 10.150 seviyeleri gündemde olacak. 10.150, 10.170 bu seviyenin de geçilmesi halinde önce 10.300, daha sonra da yukarıda 10.700 seviyelerini konuşmaya başlayacağız. Ama 9880'in üzerinde kalalım. Bankacılık endeksinde ne olmuş? Bankacılık endeksinde de bakın al sinyali gelmişti. Aslında gap'li oldu. Yani buralar biraz sindirmesi lazım. Şimdi şuraya dikkat edeceğiz. Ve dün orada kaldı. Eğer bugün bu 15.300'ün üzerine atamazsa o da aşağıda 14.400 ile bu 15.300 aralığında dalgalanabilir. Bir bant aralığında dinlenebilir. Gap olduğunu unutmayın. Bakın gap'i buradan attı çok sert bir şekilde. O nedenle bankacılık endeksi de 15.300'ü geçmediği sürece burada da temkinli tarafta kalalım. Evet, <clears throat> şimdi hemen sizin sorularınıza geçelim. Bakalım Hasan Tunç Başaran, Cem Bey günaydın, Aksen almayı düşünüyorum. Al verdi mi acaba demiş. Peki Aksen'i ben takip ediyorum. İskontolu olduğunu düşünüyorum. Tabii dün al verdi Aksen çok net bir şekilde. Artık 36,5'un üzerinde kaldığı sürece şurayı bugün buraya geçmeye çalışacak. 38.30 Hasan Bey. 38.30'u geçince de 40.30'a doğru hareketi yukarı yönlü takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi 36.5'un üzerinde kaldığı sürece evet al pozisyonunda devam edebilirsiniz. Yasemin Hanım günaydın. Günaydın Yasemin Hanım. Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı demiş. Hemen bakalım. EKGYO. Evet, EKGYO da şu anda al sinyalinde olan hisselerden bir tanesi. Orada da 13.27 seviyesine dikkat edeceğiz. Şurayı geçmesini istiyoruz Yasemin Hanım. 14.03. 14.03'ü geçerse yukarı doğru rahatlayacaktır çok net bir şekilde. O nedenle 14.03'ü takip edelim. 14.03 direnç ama dediğim gibi şu seviye 13.30 diyeyim buraya. 13.30'un üzerinde taşıyın emlakta pozisyonunuzu. Abidin Karatepe Sivas'a selamlarımızı gönderelim. Altın Espir demişsiniz. Evet, Altın Espir'e bakalım. Darphane sertifikasına. Altın Espir'de şurada sat sinyali almıştık biliyorsunuz Abidin Bey 32.70'te. 32.70'te gelen sat sinyali hala devam ediyor. Aşağıda destek seviyemiz şu seviye, hemen söyleyeyim size 30.70 seviyesi. Ama ben derim ki 31.18'in üzerine çıkmadığı sürece altın Espir'de pozisyon almayalım, izleyelim. O arada faizde kalalım.
İbrahim Bey merhaba. Emlak ve Pegasus. Emlak'a baktık İbrahim Bey. Hemen Pegasus'a da bakalım sizinle birlikte. Pegasus'ta ne olmuş? Hemen Pegasus'a. Evet, Pegasus'ta da hala sat sinyali devam ediyor. 22.50 seviyesinin geçilmesini istiyoruz. 222.50. 222.50 geçilirse o zaman tekrar 228'e doğru atak yapabilir. Aşağıda destek seviyesi 200 günlük ağırlıklı ortalama 217.40 olarak takip edilecek. Şu anda o da henüz daha al sinyali veremedi endeks sabahı. Gönül Hanım merhaba. Gönül İnanç. Günaydın Türk Traktör demiş. Hemen Türk Traktör'e bakalım. Türk Traktör. Evet, Türk Traktör de dün kritik bir seviyenin üzerinde kalmayı başardı. Burası 714.30. 714.30'un üzerinde kaldığı sürece al verecek ve direnç seviyelerini yazın bir yere 732.28, daha sonra 741.5 ve bu zirve 786.5 devam edecektir. O nedenle bu 714'ün üzerinde Türk Traktör taşıyabilirsiniz. Orhan Bey günaydın, hoş geldiniz. Carrefour, evet dün de Carrefour'u sormuştunuz. Hemen bakalım Carrefour'da ne olmuş. Evet, Carrefour'da da şu seviyenin üzerine bir türlü kalamıyor. Bu seviye önemli. 105.92. 105.92'nin üzerinde kalırsa al sinyali gelecek ama burada çok ciddi bir yoğunlaşma var. Bakın dün üzerine bir çıkmış ama 107.45 yani 21 günlük ağırlıklı ortalamasında takılmış. Burada bakacağınız şey kesinlikle 105.80. 105.80'in üzerinde burada pozisyon açabiliriz. Aksi takdirde bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz. Yusuf Gündüz, günaydın Cem Bey. TSKB demiş. Hemen bakalım efendim TSKB'de ne olmuş? TSKB. Evet, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Evet, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası da sat sinyaline devam ettiriyor. Bakın 12.67'de sat gelmişti. Dünkü o dalgada yukarı doğru gitti ama bakın yine kapanış aşağıda. Ben derim ki 12.35'in altında acele etmeyin, bekleyin. Burada 12.28'de bir desteğimiz var. Bugün onların altına gelirse tekrar 11.92'ye doğru geri çekilebilir. TSKB'de şu seviye önemli. Yani 12 evet 12.34 12.34'ü geçsin, orada kalsın, öyle isteriz. Alt sinyali gelsin. Gurbet merhaba, Tofaş demiş. Merhaba, hemen bakalım Tofaş'a, Tofaş fabrikaya. Evet, Tofaş fabrikada bakın burada al verdi. Nerede? 191'in üzerine geçmesini istiyorduk. Şimdi ne yaptı? Önce 196.20'yi kırdı. Daha sonra 21 günlük ağırlıklı ortalaması 198.80'e de geçti. Şimdi nereye gidiyor? Buraya gidiyor. 208.5. Burası 100 günlük ağırlıklı ortalama. 208.5'u da kırdıktan sonra artık o zaman 248'leri konuşacağız. Ama bugün direnci bu 208 seviyesine dikkat edin. Şu seviyenin üzerinde kaldığı sürece de 196.5'un üzerinde kaldığı sürece de orta vadeli rahatlıkla pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz.
Ceren Hanım günaydın. Oyak C tutmaya devam ediyorum. Bakarsanız sevinirim. Evet biliyorum, Oyak Çimento alda kaldığı sürece taşıyalım demiştik. Evet hala alda gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Sat sinyali yok. Sat sinyali ancak şu 22.98 aşağı yönlü kırılırsa gelir. O yüzden 22.98'e dikkat edin bence. 22.98'in üzerinde pozisyonunuzu yukarı yönlü taşımaya devam edebilirsiniz. Emine Kır, günaydınlar Cem Bey. İŞGY ve Göknur lütfen fikrinizi alabilir miyim? Teşekkürler. İyi yayınlar, hayırlı cumalar size de çok teşekkür ediyorum. Hemen İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakalım. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geri çekildi ama 19.80'in üzerinde kaldığı sürece burada pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda, ama 19.80'in altına gelirse o zaman sırasıyla 19.30, daha sonra da aşağıda 18.70'leri takip ederiz. Hemen Göknur Gıda'ya da bakalım. Göknur Gıda'da da biliyorsunuz sat sinyalini burada almıştık 28.78'de. O sat sinyali dün şu seviyenin 24.15'in üzerinde kalmasıyla şu anda ala dönüyor. Bugün de 24.15'in üzerinde kaldığı sürece hedefi 26.20, daha sonra da 27.50 olarak takip edebilirsiniz. Ama şu seviye 24.08'in üzerinde kalmasını istiyoruz. RS günaydın, PL Tur demiş, hemen bakalım. Platform Turizme. Platform Turizm'de de sat sinyali devam ediyor. Şurada sat geldi 31.36'da biliyorsunuz. Şu seviye artık 30 seviyesi geçilmediği sürece burada minimumda kalacağız. Acele etmeyeceğiz. Aşağıda 27'ye doğru geri çekilebiliriz. O yüzden bu şu anda sat sinyalinde. Günaydın, iyi yayınlar Cem Bey. Levent Bey merhaba bu arada. Dünkü sabah yayınınızda şahsınıza yerine hatayla yazınıza diye yazmıştım. Yazım hatası. Tamam. Çok teşekkür ederim. Ben de eleştiri de yapabilirsiniz tabii ki. Sıkıntı yok. Ben anlayamadığım için öyle dedim. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Levent Taş'tan borsa konusunda bu bilgisi sizi eleştirmek benim haddim değil hissediyorum. Çok ben teşekkür ederim. Estağfurullah, olur mu? Her zaman eleştiriye açığız. Yanlış yaptıysak da onu düzeltmek için elimizden ne geliyorsa yaparız. Bazen sehven hatalar da yapıyor. Sehven farklı şeyler de söylüyor olabilirim. O nedenle kusura bakmayın ama ben her zaman eleştiriye açık bir insanım. Onun da altını çizmek isterim. Çok teşekkürler. Mehmet Kurdaş merhaba. Mehmetçiğim Garanti Bankası demiş sevgili Mehmet. Garanti Bankası'na bakalım ne olmuş. Garanti Bankası alda devam ediyor Mehmet. Bugün 130.40 kırılırsa aşağı doğru sat gelmeyecek ama bir 127.80'e doğru geri çekilebilir. Burada Garanti Bankası'nın aslında baktığın zaman şu anda zirveyi test etmeye çalıştığını görüyoruz. Burası ben derim ki 137-24 seviyeleri önemli. Burada biraz zorlanabilir. O yüzden o şekilde teknik disipline bağlı takip edebilirsin.
Mehmet Kurdaş'a cevap verdik. Seç Queen. Günaydın Cem Hocam. Sizin güler yüzünüz ve hoş sohbet için buradayız. Emekleriniz için teşekkürler. Herkese güzel. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ben de sizinle beraber olmaktan büyük keyif duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Emine Karaoğlan Burva demiş. Günaydın Emine Hanım. Hemen bakalım Burva'ya. Burva hemen, evet, Burva'da da al sinyali geldi ve şuraya geri çekildi. 113.33, bunu bir yere yazın lütfen. 113.33'ün üzerinde burada da pozisyonlarınızı yukarı yönlü taşımaya devam edebilirsiniz. Ama 113.33'ün altında burada da pozisyonunuzu kapatın lütfen. Likide geçin. Yavuz Demirkıyık hocam günaydın. Kozal yükselişine ne zaman geçer? Kozal yükselişine ne zaman geçer? Bakalım Kozal. Kozal yükselişine eğer 22.40'ı geçerse başlar. O zaman 23.02, daha sonra da 24'e doğru hareketine devam eder. Ama şu 22.40'ı geçmesini isteriz. 22.40 geçmediği sürece aşağıda destek 21.35 olarak takip edilecek. Ömer Bey günaydın. Migros demiş. Merhaba Ömer Bey. Hemen Migros'a da bakalım. Migros. Evet, Migros'ta bakın bir düzeltme yaptı. Tekrar al sinyali verdi. 504.5'un üzerinde kaldığı sürece taşımaya devam. İlk hedefi yine 535.5 olacak. Çok net. Şuradan da şöyle sağ klik yapıp bir regresyon kanalı verirsek. Evet, hedefi de 578 seviyeleri olacaktır bilginize. Yasemin Hanım beğenelim demiş. Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım. İyi ki varsınız. Yunus Gündüz merhaba Tap Gıda demiş. Peki Tap Gıda'ya bakalım hemen. Tap Gıda'da ne olmuş? Evet, Tap Gıda'da al sinyali devam ediyor ve şu seviye 150-70'in üzerinde kaldığı sürece al sinyali devam edecek. Ama burada 157'de bir direnci var. Burası 200 günlük ağırlıklı ortalama. O seviyenin üzerine çıkması halinde hareketin devam yönünde ciddi bir sinyal olacaktır. Necdet Öncü Bobet demiş. Çok teşekkür ederim Necdet Bey. Hoş geldiniz. Hemen Bobet'e de bakalım. Bobet. Evet. Bobet. Şimdi geldi. Tamam. Bobet'te al sinyalimiz devam ediyor. Bugün için 23.26 destek. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece 25.06'ya doğru hareketi takip edebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok şu anda al sinyalinde Necdet Bey. Kenan İren, Kenan Bey merhaba. Gübre fabrikaları demiş. Hemen gübre fabrikalarına bakalım. Gübre fabrikaları kritik bir yerde kapatmış. Bakın dikkat edin. Daha önce al sinyalini aldığımız yer en son 212.38'di. Şimdi şu seviye. Hadi ben sarkma payıyla şöyle diyeyim. 268'in altında burada karınızı realize edin. Alın cebinize koyun derim. 268'in üzerinde pozisyonlar yukarı yönlü taşınabilir.
Gürkan Güray hocam Emkel demiş. Peki Emkel'e bakalım efendim. Emkel'de ne olmuş? Emek Elektrik. Evet, Emek Elektrik'te al sinyali veren hisselerden bir tanesi. Bakalım bugün bu 12.98'i geçebilecek mi? 12.98'i geçince de hareketi 13.50'ye doğru, yani 200 günlük ağırlıklı ortalamaya doğru takip edebiliriz. Mahmut Yeter Coca-Cola. Evet, Coca-Cola'ya bakalım. Biliyorsunuz benim de çok beğendiğim bir hisseydi ve o da hakkını veriyor işin açıkçası. Coca-Cola dün kritik bir seviyede kapattı. Burası 59.86. 59.86'nın üzerinde şurayı 62.10'u geçmeye çalışacak. Ben derim ki Coca-Cola'da pozisyonunuz, hatta burasına 60 diyelim biz, 60. 60'ın üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. Herhangi bir sıkıntı yok. Coca-Cola doğru senetlerden bir tanesi. Esin Özdemir, Cem Bey, Ülker ve Aksen yorumlarsanız sevinirim. Aksen'e baktık. Hasan Tunç Başaran sormuştu. Ülker'e bakalım efendim. Hemen Ülker. <clears throat> Ülker'i açalım. Evet. Ülker'de de al sinyalimiz devam ediyor. Burada da 109.70'in üzerinde kaldığımız sürece bakalım bugün 114.70, daha sonra 121'e doğru hareketi takip edebiliriz. Burada 109.70'in üzerinde, hatta 109.5 diyelim buraya. 109.5 üzerinde Ülker'de pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz. Kemal Tüney Şekerbank demiş. Tabii Kemal Bey, hemen Şekerbank'a da bakalım. Evet, Şekerbank'ta kritik bir seviyenin altında. Burası 4.90. 4.90'ın üzerine geçmesi gerekiyor al sinyalinin gelebilmesi için. 4.90'ın üzerinde kalırsa al gelecek ama 4.90'ın altında beklemeye biraz devam edelim. Mehmet Tüpraş demiş. Hemen Tüpraş'a bakalım efendim. Tüpraş'ta ne olmuş? Tüpraş'ı açalım. Evet. Tüpraş'ta da hala al sinyali gelmedi. Burada bir dip yaptı ama şu seviye 146.5'un geçilmesi gerekiyor. 146.5 geçilirse o zaman yukarı yönlü hareketine başlayacak. Ondan önce pozisyonumuzu koruyacağız. Nuh Çimento'da aynı şekilde 305 seviyesi. Önemli direnç 305'in üzerinde kalması halinde sırasıyla 314.40, daha sonra da zirveye doğru gidebilir. Ama aşağıda destek 295.90'ı takip edeceğiz şimdilik. Ramazan Çelikbilek işçi lütfen demiş. Hemen bakalım. İşçi şöyle bir de bakayım. Ha, Emine Kır demiş ki iş gayrimenkul yanlış hisse yorumladınız demiş. İş girişim. Tamam peki, ona bakarız. Hemen bakarım şimdi. Nerede kalmıştım ben? Ramazan Çelikbilek işçiye demiş. Hemen bakalım işçiye.
İşçi, evet, İşçi'ye bakalım. Evet, İşçi'de de bugün için 13.57 önemli bir destek. Bu seviyenin üzerinde hareketi 14.50'ye doğru takip edebilirsiniz ama 13.50'nin üzerinde kalsın. Buraya dikkat edin. Bir de şey vardı. İş girişim sermayesi, özür dilerim. Tamam, orada al sinyali gelmiş. Burayı geçmeye çalışacak. 39.54 seviyesini geçmeye çalışacak. Buraya geçince hareketi de yukarı yönlü takip edebilirsiniz. Ama al sinyali gelmiş. 35.90'ın üzerinde kaldığı sürece buradaki pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Ama bugün 9880 oldukça önemli. 9880'in üzerinde kalması gerekiyor piyasanın. Hemen şöyle bakalım. Öznur Hanım Garanti Bankası ve Akbank demiş. Kubilay Bey Sasa demiş. Hemen bakayım ki bunlara. Herkese cevap vermek istiyorum çünkü. Sasa'ya bakalım. Evet, Sasa'da dalgalanıyor bakın. Aşağıda 4.14, yukarıda da 4.30 arasında dalgalanıyor ama 4.14'ün üzerinde kaldığımız sürece pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz. Hemen Akbank'a bakalım. Akbank'ta da al sinyali devam ediyor. 62.90'ın üzerinde şu seviyeyi geçmesini istiyoruz. Burası da 66 66 60 seviyesi. Orada da al sinyali devam ediyor ama gepli bir hareket var. Dediğim gibi siz bana sorarsanız bu 63'e dikkat edin. 63'ün üzerinde pozisyonunuzu taşıyabilirsiniz. Hemen Garanti Bankası'na da bakalım. Garanti Bankası da al sinyalinde devam ediyor. Dikkat ederseniz ama o da zirveye geldi. Orası 138.40 seviyeleri. O seviyeye dikkat edin lütfen. Bugün için şu seviyenin yani 130.30'un kırılması halinde o da desteğe doğru 127.40'lara doğru geri çekilebilir ama 127.40 büyük resimde yukarı yönlü takip edebileceğiniz al sinyalidir. Hemen şöyle bakalım. Hazel Hanım bir de Hazel Hanım ne sormuş? Halkbank'ı sormuş. Bir de Öznur Hanım Doğuş demiş. Bakayım, bakalım efendim. Hemen Doğuş'a bakalım. Evet. Doğuş Otomotiv'de bakın buradan 223.30'dan sert bir şekilde aşağı gelmiş. Şimdi 198'in üzerinde kaldığı sürece taşıyın pozisyonunuzu. Nereye gidecek? Buraya gidecek. 210.5'a doğru gidecektir. O yüzden şu 198'in üzerinde kaldığı sürece pozisyonunuzu yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Hazel Hanım da Halk Bankası'nı sormuştu. Hemen Halk Bankası'na cevap verelim. Halk Bankası tabii geride kaldı son turda. Özel bankalar biraz daha güçlü biliyorsunuz. Şu anda bu seviye 16.50, 16.50'nin üzerine geçmesini isteriz. 16.50'nin üzerinde kalırsa ancak al sinyali gelecek Hazel Hanım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, sevgiler.